Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli, Hindistan cevizli, sağlıklı bir tatlı yapacağız. Chia tohumlu, Hindistan cevizli puding. Pudingimiz için gerekli malzemelerimize bakalım. Pudingimiz için dört yüz mililitrelik bir Hindistan cevizi sütüne ihtiyacımız var. Hindistan cevizi sütünü marketlerde bulabilirsiniz. Karton ya da teneke kutularda satılmakta. yüz gram chia tohumu, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi cipsi, iki yemek kaşığı goji meyvesi, yarım tatlı kaşığı vanilya, arzunuza göre bir ya da yarım mango. Malzemelerimizi saydık. Pudingimizi hazırlarken ölçekli bir sürahi ve servis etmek için de minik kaplara ihtiyacımız olacak. Tarifimize Hindistan cevizi sütümüzü açarak başlıyorum. Mis gibi kokuyor şimdiden. Ölçme kabımın içine chia tohumlarımı boşaltıyorum. Üzerine Hindistan cevizi sütünü ilave ediyorum. Ve biraz karıştırıyorum. Şimdi üzerine vanilyamı ilave ediyorum. Yapımı gerçekten çok kolay. Tadı da inanılmaz lezzetli. Kalorisi de düşük bir tatlı. Güzelce karıştıralım. Chia tohumlarıyla Hindistan cevizi sütünü güzelce karıştırdık. Şimdi servis kaplarımı alıyorum. Ve hepsine eşit olarak karışımı boşaltıyorum. Chia tohumlarını ekledikten sonra beş yüz mililitreye yaklaştı. Yani hepsine yaklaşık yüz yirmi beş mililitre kadar karışım koymam gerekiyor. Pudinglerimizi servis kaselerine eşit olarak paylaştırdık. Şimdi bunları şöyle bir araya alıyorum.
Güzelce ve üzerlerine bir streç kapatıyorum. Bu şekilde minimum bir saat buzdolabında dinlendireceğiz. Pudinglerimiz dolapta dinlenirken mangomuzu hazırlayalım biz de. Mangomun yarısını aldım. Küçük küçük küp küp doğrayacağım. Mangolarımızın tamamını doğradık. Bunları kenara alıyoruz. Pudinglerimiz buzdolabından çıktı. Böyle streçlerine kaldıralım. Güzelce katılaşmışlar gördüğünüz gibi. Üzerlerini süsleyebiliriz şimdi güzelce. Mangomuz, Hindistan cevizli cipsimiz ve goji meyvemiz burada. Şimdi mangomuzdan biraz alıyorum ve üzerine serpiyorum. Böldüğünüz mangoyu eşit olarak paylaştırabilirsiniz. Mangolarımızı güzelce pay ettik. Goji meyvemi alıyorum. Ondan da serpiyorum. Şimdi sıra Hindistan cevizi cipsinde. Üzerlerine bir tutam. Pudinglerimiz hazır. Siz de benim gibi tropikal şeyleri çok seviyorsanız bu tarife bayılacaksınız. Hem kalorisi düşük, hem lezzetli, hem serinletici. Pudinginizi bir gece buzdolabında beklettikten sonra da servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.